Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ariston Kombi 303 hatası nedir ve nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Arıza kodu 303. Bu kod kombinin kartından kaynaklanan PSB arızası olduğunu gösterir. Tüketici müdahalede bulunmamalı, yetkili servisten destek almalıdır. Kombi kartında bir arıza meydana geliyor. Bu arızanın çözümü için mutlaka yetkili servis aramalısınız. Siz kesinlikle kombi açıp müdahalede bulunmayın. Çünkü kombinin kartı bildiğiniz gibi kombinin içerisinde. Bu yüzden yetkili servis çağırın. Yetkili servis çağırmadan kombinizi birkaç defa resetleyin. Çözüm olmazsa zaten yetkili servisler sizlere hizmet vermekte çalışacaklardır. Yetkili servis geldiğinde arızanın tespit ve çözümü konusunda sizlere tam yetkili olarak hizmet verecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.